Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugün arkadaşlar bu sezon dünya sıralamasına kasacağım. Sezon bitmesi otuz iki gün var. Biz de doksan beş bin kupayız. Çoğu karakteri bin yüz yaparsam yüz on beş bin. O yüzden bütün karakterleri bin yüze kasacağım. Evet, destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Evet, sizce dünyada, evet şu an hedefim dünya ilk yüze girmek. Girer miyim? Girebilirim. Ama, ama var ya adam, benim şu an tek sıkıntım şey oynamam. Ha bak. İşte benim tek sıkıntım bu. Takım yok ki oynamak, oynayacak. Aldım. Burada adam adam yoktur inşallah. Tam da ulti attım ya. Ay, boşuna gitti ulti de. Hala dört takım var. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece şu, bunu bin yüz kupa yapacağım. Diğer videolarda da iki üç karakter aynı anda yapacağız. Çünkü şu an kasamam. Videoyu yarına yetiştirmem lazım. Geç başladım. Hadi aldık. Aa, hadi be, vur be, bir kere vur, bir kere vur. Oğlum. Üf, artı kaç verdi? yedi. İyi bari. bin on kupa. Evet hocam, siz sinirlenmek yok. Çıkacağım bu takımdan be. Bunlarla hiç oynanmıyor.
Et bir yardıma gelin be. Şu videoyu izleyenlere söylüyorum ha. Biraz gelin bana yardım edin. Tek olmuyor, kasamıyorum. Uf hadi. Hadi be alırız. Bu ne? Leon mu? Oğlum bu nasıl bu kadar hasar verdi? Doğdum doğdum tamam, relax. O şaka gibi, bu nasıl bu kadar hasar verdi be Ems? Çıldıracağım be. Aa. Hop be tamam. İkinci olduk. Artı yedi. bin on artı kupa. Atlamayacağım, ölüyoruz sonra. Bunlar hangi? Of bak. Şu kutuyu da alak. Abi gelmeyin işte be. Evet burada duracağım biraz. Tamam sekiz yüklüler. Hayır. Aşağımızda adam var mı ki? Yok herhalde. Ben aşağı doğru uzayayım. Uza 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 uza.
Oğlum hala dört takım var ciddi ciddi. Nasıl ya? Abi bir nereden sıkıyorsun? Duvar arkasındayım be ya. Uf, aldım konuda. Hangi adam kaldı bir de? Of, birinci. Kaç? bin otuz. Arkadaşlar hemen bin yüz kupa olup gelelim bakalım. bin seksen üç kupa oldu. Arkadaşlar sadece bu video bu videoluk sadece bir karakteri bin kupa yaptım. Diğer videolarda aynı anda beş altı karakteri yapacağız. Çünkü diğer türlü her, hep, her videoda bir tane yaparsak yetişmez. Hem bin olmayan karakterler var, ona da yapacağım. yüz K oluruz. Mortis nerede? Lan be. Lan bir mermi tuttursam ölüyordu. Yani şu karakterle bile mermi tutturamıyorsam ooo. Evet, iki takım arkadaşımız öldü. Kaçıncı olacağız be? Üçüncü olmayak. Bitsin bir takım. Hadi bitirin lan. Ve onu aldık. Onunla dalak. Hadi hadi. Ve uf. Ama sanırım bir maç daha var. Aynen.
I guess I have to do stuff.
Başak. Hadi ikinci orduk mu? bin yüz yapmış oluyoruz.
Need to get better at min-maxing. I love it when a plan comes together.
Ben burada duracağım. Vallahi takım eksilmiyor mu? Şurada adam var mı? Yokmuş. O şitikler bizi çok şey yapacak ya. Amına koyayım tiki. Aa helal. Bizim Angelo çok iyi yerde kaldı. Of. Adam adam. Bir saniye kala doğacaktım. Ama olsun bin yüz yaptık bunu. Evet arkadaşlar, videosu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.